Oo, hay hak, hak dostum hak. Aman efendim, benim de bir dostum olsa, gelse şu dört köşe sahneye, o söylese ben dinlesem, haddim olmayarak bendeniz söylese kendileri dinlese.
Hacı Cavcav da bizim oğlanın burnunu yese.
Aman kara gözüm, kara gözüm.
Yine ne oldu benim sarı öküzüm?
Aman kara gözüm, ayıp oluyor, ayıp oluyor.
Ne kayıp mı oluyor? Ne kayboluyor ya?
Ya kayboluyor demedim, ayıp oluyor dedim. Sen yine beni yanlış anladın.
Ben yanmış sevmem, kızarmış severim.
Aman Karagöz'üm, gel konuşalım tatlı tatlı.
Bağırma oradan, ıspanak suratlı.
Aman Karagöz'üm, Karagöz'üm, haydi gel gel.
Sensin kel.
Ya kel demedim, gel dedim ya.
Bana bak köftehor, gelirsem seni bir güzel pataklarım ha.
Aman Karagöz'üm, ben seni niye çağırıyorum biliyor musun?
Ne bileyim ben, yine boş işler için çağırıyorsundur işte.
Hayır hayır, duymadın mı ya, duymadın mı?
Ne, uyudum uyudum, akşam bir güzel uyudum.
Uyumadın mı demiyorum be, duymadın mı diyorum. Ya arkadaşlar, bu beni hep yanlış anlıyor ya. Karagöz'üm, gel şöyle sohbet edelim, iki temaşa yapalım.
Ne, ben sevmem telli maşa.
Ya telli maşa değil, temaşa, yani konuşalım, sohbet edelim, gülelim, güldürelim.
Ha, bak karı, Hacı Cavcav gelirsen pataklarım dedim, inanmadı. Al bakalım şimdi, al.
Aman Karagöz'üm, ne yapıyorsun, dur.
Hala vur diyor ya.
Al bakalım. Vur demedim, dur dedim ya.
Ne istiyorsun, niye çağırdın yine beni?
Ya Karagöz'üm, sen ne yapıyorsun?
Evdeyim ya, karantinadayım, çıkmıyorum evden.
Ha, anladım, bu virüs nedeniyle değil mi?
Evet evet, virüs nedeniyle evden çıkmıyorum. Aa, evde çok güzeldi ya. Yatıyorum, dinleniyorum. Ondan sonra birazcık televizyon izliyorum, birazcık kitap okuyorum. Ondan sonra yatıyorum, dinleniyorum. Ondan sonra yemek yiyorum.
Ha, arada spor yap, spor yap.
Ha, ben yaparım yaparım.
Aferin Karagöz'üm. Bak şimdi Karagöz'üm, bilgi merkezindeki çocuklar bizi özlemişler.
Ne, bizi mi közlemişler? Allah Allah, niye közlüyorlar ya bizi?
Közlememişler ya, özlemişler. Yani tiyatro dersini özlemişler.
Aa, özlerler özlerler, biz de onları çok özledik. Mehmet Hoca var ya, onlarla kavuşacağı günü iple çekiyor ya.
Evet evet. Yine çok eğleneceğiz, çok güleceğiz. Ama bugünleri atlatabilmemiz için evde kalmamız lazım, değil mi Karagöz'üm?
Evet evet, evde kalalım, evde kalalım, evde kalalım. Ördek alalım, ördek alalım.
Ne ördeği ya?
Ne bileyim ben ya, ördeğe gitti kafam.
Ya Karagöz'üm, senin kafan da hep bir yere gidiyor.
Evet ya, bağlıyorum durmuyor.
Allah Allah, neyi bağlıyorsun?
Kafamı bağlıyorum.
Ya kafa bağlanır mı?
Evet bağlanır, iple bağlıyorum. Ondan sonra zincirle bağlıyorum. Hep bir yerlere gidiyor.
Aman Karagöz'üm, sen yine karıştırdın.
Evet evet, atıştırdım.
Ya atıştırma, karıştır.
Abi, tamam karıştırayım.
Ya karıştırma anam ya, kafamı karıştırdın ya.
Ya Hacı Cavcav senin kafan da çok karışık ya.
<laughs> Karagöz'üm şimdi bu çocuklara bir mesajın var mı?
Evet var.
Ne söyleyeceksin bakalım?
Söylüyorum. Sucuk.
Ne sucuğu be?
O zaman cacık.
Ne cacığı?
Ne bileyim ben, sarımsaklı cacık güzel olur.
Karagöz'üm hayır hayır. Bu zor günlerde şimdi evdeyiz ya, evden de çıkmıyoruz. Evde ailemizle beraber geçiriyoruz günlerimizi. Aslında birbirimize daha çok yaklaşıyoruz.
Evet evet. Ailemize daha çok yaklaşıyoruz.
Evet ama dışarı çıkmayacağız değil mi Karagöz'üm?
Evet, o zaman beni niye dışarı çağırdın ya?
Ya Karagöz'üm burası bir perde, gölge perdesi. O yüzden bize bir şey olmaz ya. Perdedeyiz biz, hayaliyiz, hayali.
Evet evet, biz öyleyiz.
Aynen Karagöz'üm, hayali olduğumuz için ben seni çağırdım, burada oyun oynuyoruz.
Evet, oyun oynuyoruz.
Arkadaşlar da evlerinde kitaplarını okusunlar, derslerine çalışsınlar. Aman ha, tiyatro çalışmaları da yapsınlar.
Oo, ne yapabilirler mesela?
Mesela Karagöz'üm diksiyonlarını geliştirebilirler.
Nasıl geliştirecekler?
Bol bol sesli kitap okuyarak.
Ha, anladım.
Sonra tekerlemelere çalışarak.
Ha, güzel olur, güzel olur. Ben çok güzel bir tekerleme biliyorum.
Ne, söyle bakalım.
Eller bir aladana aldı, bala danalandı, balla danan dadandı, dana gitti, ondan sonra yandı bitti kül oldu.
Ha, ya saçmalama, o öyle değil ya. Arkadaşlar da bilir. Bak şöyle, eller bir aladan aldı, aladanalandı da biz bir aladana alıp aladanalanamadık.
Biz yazıda yabanda kaldık, bir dana alamadık ya.
Neyse Karagöz'üm, şimdi arkadaşlara güzel bir veda et bakalım.
Veda.
Öyle değil be, süsle.
Süslü veda.
Öyle değil be, biraz daha süsle.
O zaman çok süslü veda.
Aman beceriksiz. Efendim, yıktık perdeyi eyledik bir an, varalım sahibine haber verelim hemen. Çocuklar, bizler sizi çok özledik. Bak hocanız da sizi çok özledi. Birlikte çok güzel dersler yapacağız bilgi merkezinde. Hocamızın İsmet Paşa Bilgi Merkezi'ndeki öğrencilerine, Kartaltepe Bilgi Merkezi öğrencilerine, Altıntepsi Bilgi Merkezi öğrencilerine çok çok selamı var.
Evet evet, çok çok kelamı var.
Kelamı da var, selamı da var.
Evet, o zaman haydi gidelim.
Ne yapacaksın şimdi Karagöz'üm?
Eve gidip uyuyacağım.
Yani sürekli uyuyorsun sen de ya. Birazcık spor yap, spor.
Evet evet, evde boş durmayın arkadaşlar. Spor yapın. Bakın Mustafa hocanız da sürekli sürekli öyle spor yapan öğrencilerinin videolarını paylaşıyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Siz de arada böyle tiyatro yapın, paylaşın, tamam mı?
Tamam tamam, paylaşırlar. Haydi arkadaşlar, kalın sağlıcakla.